Merhaba arkadaşlar, bugün enerjik değilim. Abi duygusal video çekelim dedik de rahat bırak. Bu ne ya? Neyse. Evet. Kanalım Grow Castle nasıl geldi? altmış üç mü? Bir dakika. Arkadaşlar kaldım böyle bir. Tamam da. Arkadaşlar siz altmış üç görüntülenme vereceksiniz, ben arka planı saçma sapan şeyler yapayım. <coughs> Arka planım da şu an hala saçma da neyse. Arkadaşlar sekiz görüntülenme, sekiz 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 bir sekiz gidiyoruz. Benim short videosu nerede? Ve bu, bu çok güzel bir video ya, niye izlemediniz bunu? Videoyu yavaş başlatıyorum yanlışlıkla. Çok güzel değil mi ya? Şarkı yetmedi arkadaşlar. Ben de bu yüzden yine başka şarkı koydum. Bence bu şarkılar tam arka plana koymalı şarkılar ya. Neyse arkadaşlar. Duygusala geri dönelim. Evet, en eski. Bu kanala bakalım. Bu kanala on ay önce otuz Kasım iki bin yirmi bir'de neredeyse iki bin yirmi ikiye girmişiz. otuz Kasım iki bin yirmi bir'de kurmuşum. sekiz like alan bir videom var. Pardon yedi. iki like var. Birini ben atmışım. Bunu Battles çek Emir, hala çekmedim. on ay boyunca çekmedim. Battles'ın ikisini çektim de neyse. Emir yazmış İsmail Şahin. <laughs> Arkadaşlar random kutu açılımı da beğeniliyor. Niye? Ha doğru. Doğru bey. yirmi abone olmuş. Ha doğru, biz kanalı toparladık demiş. Evet, şöyle bir video attım. Merhaba arkadaşlar, bugün petrol bulma aynına oynayacağım.
Çok eğlenceli oldu.
Aa, o zaman şuradaymış.
Siz de ikinci bölümünü falan istiyorsanız.
Daha orada görüntülenme yok yazıyordu. Ben ikincisini çekmiştim.
Arkadaşlar pardon, yanlışlıkla videoyu bitirdim.
<laughs>
Ama neyse devam ediyoruz.
Ha, videoyu bitirmişim yanlışlıkla.
Reklam
Ha bakın bunun görüntüsü de bu olmuş. Arkadaşlar artık görüntü ayarlamayı biliyorum. CapCut'tan yaptım şu videoyu. Son videomda görünmüştür. Şu CapCut'tan yaptım. Neyse şimdi video yapmayı beğenmiyoruz. Bayağı çiftçilik oyunu diye bu oyun çektim. Çok reklamda çıkıyordu. Ben de eğlenceli bir oyun diye yükledim. En popüler çiftçilik videom kaç? Gözükmüyor ki. Video kons... Abi Grow Castle'lar da çok like alıyor. Ben anlayamadım ki. Kanalı toparladık, tamam. Abi on, on görüntülenme alan. Tamam. Petrol bölümü oyunu. Petrol bölümü oyunu. bin yedi yüz bence yirmi iki abone için çok ya.
Şöyle gerekiyor.
Bu ne ya? Bir dakika. Sonra aç gözlü kedi ya başladım. Bir sürü video çektim. Bir sürü video çektim. Kısa videolar atmaya başladım. Alfa'nın yeni videosunu izledim. Sonra kısa videolar atmaya başlarken şunu attım. Hastayım attım. Önce ok taktiği attım. İyileştim. Sürüngen kuvvet derken son video. Tabletimin sıfırdan değil kanaldan başlayacağım. Gmail'a bağladık ve kanalımın açılması şerefine Minecraft oynadım. Bakalım bu ne zaman atılmış? yirmi dokuz Haziran. yirmi dokuz Haziran iki bin yirmi iki, otuz Kasım iki bin yirmi bir. Evet, kanalın birinci yılını doldurmasına az kaldı gibi. Şimdi otuz Kasım'da birinci yılını dolduracak kanalımız. otuz Kasım'da birinci yılını dolduracak. Bu otuz Kasım'da değildir. Aralığa geçmişizdir bunda. otuz Kasım pardon, doğru. Anneannemle mi çekmiştim ben bu videoyu? Kimden çekmiştim ya ben o videoyu? Herhalde anneannemle çektim. Neyse arkadaşlar. Hazırda duran üç kanalım var. Böyle bir video çekmek istiyorum. İstedim. Bu videoyu yayınlayacağım. Başlık bulamadım. Şu benim başlık bulamadım. iki olsun bari bu da. Yok başlık em, kanalım nedir? Neyse görüşürüz.